'Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.
Selam Ecpaplarım. Bugün size güzel haberlerim var, hepsi bağlantılı. Uzatmadan videoya geçelim. Lisa, Taehyung ve Park Bogum aynı uçakla Paris'e gittiler. Ve giderken İstanbul'da mola verdiler. Bu fotolar onların İstanbul'da çektikleri ve konumunu gösteren fotolar. Bir tek İstanbul'da mola vermişler. Ardından İstanbul'a gittiklerinde üçü beraber yemek yemişler. İşte görüntüleri. Bence çok tatlı. Üçünün arkadaşlıkları Celine markası sayesinde başladı. Umarım devam eder. Ayrıca opacılar ve fanlar tarafından linçleme olmaz umarım. Sevgili olduklarını sanmıyorum. İyi ki Celine'in böyle bir etkinliği olmuş. Yorumlarda buluşalım. Seviliyorsunuz, bye.